Merhabalar, bugün böyle farklı bir video çekmek istedim. Biraz da kişisel gelişim, yani bildiklerimi, düşüncelerimi anlatacağım. Katılırsınız, katılmazsınız, yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Arkadaşlar, elmas ile insanın kaderi aslında biraz birbirine benziyor. Hatta bence bayağı bir benziyor. Nasıl mı benziyor? Şimdi elmas yeryüzünün en değerli taşlarından biri ama en genci 1 milyar yıl yaşında. Ve bu elmas biliyorsunuz element olarak karbon bulunduruyor. Ve bunun dışında da oluşum süreçleri var. Bunlar bir elmasın çok değerli bir hale gelebilmesi için bu süreçte depreme, karanlığa, basınç ve sıcaklığa, bu depremden dolayı kaynaklanan yer kabuğunun derinliklere inmesine ve volkanik patlamalara maruz kalarak bugünkü o çok sevdiğimiz tek taş halini alıyor. Diyeceksiniz ki ne alaka? Şimdi depremden başlayayım. Tabi bunlar çok kötü, Allah korusun. İnsanın kendi hayatında geçirdiği zor zamanlar, sarsıntılar, hani bu süreçler bizi yıpratabiliyor. Her insanın başına gelebiliyor. Ama bu yaşanan olumsuz durumlar sizin hayata daha iyi bakmanızı sağlıyor. Tabi bu daha iyi kısmı kişiden kişiye değişiyor ve size kalmış. Herkes aynı zamanda aynı tepkiyi veremeyebiliyor. Ama bir şey öğreniliyorsa hayatta bu zor zamanlar sayesinde oluyor. Yani siz güldüğünüzde etrafın pek önemi yok ama siz kendinizi üzgün hissettiğinizde genelde kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Yani elmasın ikinci oluşumu karanlık, yani yer kabuğunun derinlerine gitmesi, yalnızlaşıyor. Bu yalnız zamanınızda da kendi iç dünyanıza dönüyorsunuz. Tabii bu süreçlerde de elmasın oluşumunda basınç ve sıcaklık demişiz. Bunu ben dış etkenler olarak adlandırdım. Olumsuzluklar, karşılaştığımız durumlar. Yani ben şu şekilde bakıyorum. Engeller bizim gelişmemiz için var. Tabii bu her zaman iyi olmuyor ama tarihte birçok başarılı insanlar birçok engellerle mücadele etmişler. Henry Ford mesela, Ford, yani bugünkü kullandığımız Ford arabalarını yaptığında, ilk başladığında kimse inanmamış ve hiçbir şekilde destek bulamamış. Okumaya yazmayı babasından öğreniyor. Okulda okumuyor. Yani bir mühendis değil Henry Ford. Tamamen kendini yetiştirerek bugünlere geliyor. Yani hiçbir şekilde pes etmiyor. Tarihteki insanların hayatlarını okuduğumda bir şekilde farklı bir yol buluyorlar. Ya yol buluyorlar ya da yeni yollarını kendileri yapıyorlar. Yani basınç ve sıcaklık elması sıkıştırsa da, yani karşılaştığımız durumlar bizi olumsuzluklar sıkıştırsa da aslında bunlar bizim gelişmemizi sağlıyor. Elmasın da oluşmasını sağlıyor.
Ve son olarak da yer kabuğunun derinlere doğru, yani elmas ilk başta çok derinlere gidiyor ve daha sonra volkanik patlamalarla, basınçlarla yeryüzüne yaklaşıyor ya da yüzeye çıkıyor ve insanlar bunları keşfediyor maden ocaklarında. Bu işte bizim çok derine gitmemiz, daha sonra yüzeye çıkmamız aslında zaman ve içsel süreç. Bir elmasın elmas olabilmesi için en temel gerekli şey, hani element yoluyla bakmıyorum da zaman. Bir insanın da belli bir seviyeye gelebilmesi için en temel ve geçmesi gereken şey bence zaman. Başarılı veya başarısız olmak ikisi de aynı kelime öbeğine sahip ama ben ikisini de hani aynı kefede koyuyorum. Çünkü aralarında bir tek ek var, yani biri başarı, biri de başarısızlık ama kökü başarıdan geliyor. Yani kısacası demek istediğim, tarihte başarmış insanların iki temel özellikleri var bence. Birincisi pes etmemeleri, ikincisi de şansları, ama bu şansın olabilmesi için pes edilmemesinin gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani neyi yapıyorsanız illa çok para kazanmaktan bahsetmiyorum ben. Keyif aldığınız bir şey de olabilir. Kendi kişisel gelişiminizde kitap okumak olur, başka bir şey olur. Yani bence en büyük zenginlik sağlıktır. Yani ben kısaca bunu size anlatmaya çalıştım. Umarım farklı bir bakış açısı kazandırmış olabilirim. Çünkü bakış açısı değiştiği zaman bir insanda hayatında birçok değiştiğini görüyor. Bardağın dolu boş değil de tam bir şekilde bakıp, yani hem yarısının dolu hem yarısının boş olduğunu bakıp biz dolu kısmına yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarda da belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.